Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine beraberiz. Bu videomda bu basit ve güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. üç ilmek ve katlarından yapılan bir model ve sadece düz örgü kullanılıyor modelimizde. Bakın şuralarda küçük atlamalarımızın olduğu bir model. Önü ve arkasının görünümü aynı arkadaşlar. Hem örgünün ön yüzünde hem de arka yüzünde aynı işlemi uyguluyoruz. Modelimiz bu. Bebek ya da yetişkin bütün örgülerde kullanabileceğimiz güzel bir model. Şimdi dilerseniz modelimizin yapılışına başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi attıktan hemen sonra bir sıra ters örgü öreceğiz arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi ikinci sıramızdayız. Burası örgünün ön yüzü olacak. Gerçi hem ön hem arka yüzde aynı işlemi yapıyoruz. Yani fark etmez ön yüz arka yüz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle ilmekleri aslında üçer üçer böleceğiz arkadaşlar. üç ilmek ve katlarından yapılan bir model demiştim. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi atlıyorum. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra da ikinci ilmeğimi örüp bu iki ilmeği de bırakıyorum. Modelin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Şimdi üç ilmek, bakın. İlkini düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar geldim. Sıradaki iki tane ilmeğim, bunu bırakıyorum. Bu ilmeği düz olarak örüyorum. Daha sonra da ikinci ilmeği örüyorum düz olarak. Bakın ilmekleri de düz olarak örüyorum arkadaşlar. üç tane ilmek. İlkini hemen düz olarak ördüm ve bunu bıraktım. İkinci ve üçüncü ilmek. İkinciyi atlıyorum. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Daha sonra da ikinci ilmeği örüyorum. üç tane ilmeğin önce ilkini düz olarak ördüm. İkinciyi atlıyorum. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeği örüyorum ve bırakıyorum. üç ilmeğin önce ilkini düz olarak ördüm. İkinciyi atlıyorum. Üçüncüyü düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinciyi örüyorum ve bırakıyorum. Bu da kenar ilmeğim, düz ya da ters olarak örebilirsiniz.
Bundan sonra ne yapıyoruz? Hep aynı işlem. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinciyi atlıyorum. Üçüncüyü düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinciyi örüyorum. Bakın ilmekleri hep düz örüyorum arkadaşlar. Önce ilk ilmeği düz örüyorum. İkinciyi atlıyorum. Üçüncüyü düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinciyi örüyorum. üç ilmeğin önce ilkini düz olarak örüyorum. İkinciyi atlayıp üçüncüyü örüyorum. Sonra ikinciyi örüyorum. Bu kadar. Düz, atla, düz, daha sonra ikinciyi ör. Düz, atla, düz, sonra bunu ör. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Üçüncü sıradayım. Ne dedim? Hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Örgünün ön ve arka yüzünde. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeği düz ör, atla, düz ör. Daha sonra bunu düz olarak ör. bir, üç ve iki. İlmeklerin örülüş sırası bu arkadaşlar. Birinci ilmek, üçüncü ilmek, ikinci ilmek. Birinci ilmek, üçüncü ilmek, ikinci ilmek. Birinci ilmek, üçüncü ilmek ve ikinci ilmek. Bu kenar ilmeği. Bu kadar. Aynı şeyleri tekrar ederek modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız tek işlem bu. Birinci ilmek, üçüncü ilmek, ikinci ilmek. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.